Sure içindeki ayetlerde veya sureler arasındaki ayetlerde, sureler arasındaki ayetlerde tabirini çok anlamadım doğrusu neyi kastediyor ama sure içindeki ayetlerde takdim tehir var mıdır?
Takdim.
Söz konusu olur mu? Yani bizim tefsir müktesebatımıza, tefsir mirasımıza baktığımızda surelerdeki bazı ayetlerde cümlenin dizilişinde mana itibariyle kimi zaman anlamakta zorladığımız, kimi zaman da tutarlı makul bir anlam çıkmıyor diye düşündüğümüz için müfessirlerimiz birçok ayette burada takdim tehir vardır diye görüş belirtmişler. Bu yeni döneme de özgü bir şey değil. Yani en eski kaynaklarımızdan biri var. Mesela bir tanesine örnek vereyim. Necm suresindeki sümme dene fetedelle ayeti sonra yaklaştı ve aşağıya doğru sarktı. Şimdi önce yaklaştı, sonra sarktı. Ben mesela mealde bu Necm suresindeki bu ifadeyi tefsirlerdeki burada önce aşağı doğru sarktı, sonra yaklaştı. İşte Kabe Kavseyn olacak kadar, yani neredeyse birbirine değecek kadar bir araya geldi. Şimdi burada mesela bir takdim tehir var gibi görünüyor. Ben böyle takdim tehirli çevirdim. Bunun gibi daha başka örnekler de var Kur'an-ı Kerim'de. Bunun için mesela bizim Ulumul Kur'an kitaplarının içerisinde müstakil bölümler var. Mukaddem muahhar, Kur'an'ın mukaddem muahhar kısımları. Yani normalde cümlede kelime önde ama manası aslında daha geride olması gerekir diye. Yani cümle dizgisinin tersine bir mana taşıyan e, var. Yani ben Kur'an-ı Kerim'in lafızlarında, ayetin söz diziminde kimi zaman önceki kelimenin sonra, sonraki kelimenin önce gelmiş gibi anlamlandırılması gerektiği ne e, aklı yatanlardanım. Evet, Kur'an-ı Kerim'de takdim tehir var.